Şimdi düzgün yakınsaklık tanımı nedir? Her epsilon büyüktür sıfır için n büyük eşit k, x eleman b, fnx eksi fx küçük epsilon olacak şekilde k eşittir k epsilon eleman n varsa fn düzgün yakınsar. Düzgün yakınsaklığı biz iki okla gösteriyoruz. Noktasal yakınsaklığı da tek ok şeklinde gösteriyoruz. Şimdi bir örneğimiz var. Fnx eşittir x kare artı x bölü n. A eksi beş ve on aralığında fx de x kare düzgün yakınsar mı gösteriniz diyor. Şimdi tanımımı yazıyorum. Epsilon büyüktür sıfır verilsin. Tamam mı? İşte n büyük eşittir k, x eleman a, a burada ise fnx eksi fx küçüktür. Ne olacak? Tanımından küçüktür epsilon olacak şekilde k eşittir k epsilon eleman n bulacağız. Şimdi ilk önce şu ifadeye bakalım. Fnx eksi fx nedir? Şimdi fnx burada x kare artı x bölü n eksi fx de x kareymiş yazdık. Ne geldi buradan? Bak bu x'i gitti. X bölü n geldi. Doğru mudur? Şimdi x maksimum kaç olabilir? Aralığımızdan bakarsak eğer x maksimum kaç olabilir? on. O zaman eşittir. Hatta eşit değil, küçüktür. on bölü n olabilir. Peki n yerine ne yazacağız biz? N büyük eşit k olabilir dedik. O zaman on bölü k. O da ne olacak? Küçük eşittir epsilon. Buradan k ne olur o zaman? K eşittir on bölü epsilon. Tam değer içinde on bölü epsilon artı bir alınabilir.